Maria isimli ihtiyar kadın hayatını evlatlarının rahatına adamış, çocuklarını ve torunlarını bütün kalbiyle sevmiş ve onlarla ilgilenmiş, böylece yaşı epey ilerlemiş ve sağlığını da kaybetmiş bir kadındı. Bir gün kaslarının ve sinirlerinin güçsüzleşmesinden dolayı elindeki çay bardaklarını düşürüp kırmıştı. Maria, oğlu Romero, gelini ve küçük torunuyla birlikte yaşıyordu. Romero ve karısı işten döndüklerinde küçük torunu anne babasına olanları anlattı. Babaannesi çay bardaklarını düşürüp kırmıştı. Gelini öfkeyle kocasına baktı ve "Bu ihtiyarın evimizde olmasının bize ne faydası var ki? Sadece onun yüzünden çok daha fazla para harcıyoruz. Yolla kardeşlerinden birinin evine gitsin," dedi. Romero annesinin yanına gidip elini şefkatle tuttu. Ona, "Bu evde kalman artık iyice zorlaştı. Kardeşimin yanına gitsen ve biraz da onda kalsan eminim çok sevinecektir," dedi. Romero annesini ve eski püskü çantanın içindeki kıyafetlerini de alıp kardeşinin evine gitti. Kardeşi öfkeyle abisine bakıp, "Sakın annemi buraya bırakayım deme. Bu küçücük evde üç çocukla birlikte yaşıyoruz. Benim evim misafir ağırlama uygun değil," dedi. Kadın üzüntüyle, "Üzülme oğlum, sorun değil ama torunlarımı görmek istiyorum," dedi. Torunları yanına geldiler. En büyük torunu on yedi yaşındaki Diego, kadını görür görmez sıkıca sarıldı. Kadın oğlu Romero'ya kendisini şehir dışındaki anne babasından kalan eve götürmesini istedi. Romero, "Ama o ev çok uzak. Ayrıca tamamen dağlık bir alan. Aklımız sende kalacak," dedi. Kadın oğluna, "Aklınız bende kalmasın. Orada burada olduğumdan çok daha iyi bir durumda olurum," dedi. Ancak Diego babaannesini kendileriyle kalması konusunda ısrarcıydı. Babasına babaannesinin kendi odasında kalabileceğini, masraflarını da kendisinin karşılayacağını söyledi. Ancak babası çok kızdı ve oğluna odasına gönderdi. Diego'nun ısrarları üzerine kadın o geceyi oğlunun evinde geçirdi. Diego o gece kendi yatağında uyuması için babaannesine ısrar etti. Odada üstünde yatabileceği başka bir şey yoktu. Diego babaannesine yatağını verdikten sonra başının altına biraz destek koyarak yerde yatmıştı. Babaanne Diego'ya şefkatle baktı. Kendi oğulları ondan kurtulmaya çalışıyorken güzel kalpli, güzel huylu Diego onu yalnız bırakamamıştı. Sabah olunca babaanne Maria kimseler uyanmadan çok erken bir saatte sessizce evden ayrılmak istedi. Ancak Diego uyanmıştı. Babaannesine gitmemesi için yalvarsa da kadın gitmeye karar vermişti. Kadın evden ayrıldı ve otobüse binip üç saatlik mesafede bulunan anne babasından ona kalan eve ulaştı. Burası çok eski bir evdi. İhtiyar kadın ailesinin evinin civarında bulunan bir mağarayı fark etti. Hiç olmazsa yalnızlığımı paylaşacak hayvanlar ve gölgeler bulunur diye düşünerek o mağarada kalmaya karar verdi. Bir gün birdenbire önünde torunu Diego'yu görünce şaşkınlıktan ne diyeceğini şaşırdı. Diego babaannesinin ayaklarına kapanmış ağlıyordu. Yalnız başına kalması fikrine daha fazla katlanamamıştı. Babaannesiyle birlikte yaşamaya karar verip Onun ardından buraya gelmişti. Babaannesini hızlıca eve götürdü. Elinden geldiğince evi onarmaya ve yaşanabilecek hale getirmeye çalıştı. Küçük bir köpek bulup getirdi. Köpeği eğitmeye başladı. Ona avlanmayı ve evi nasıl koruyacağını öğretti. Birlikte huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşıyorlardı. Günlerden bir gün köpek evden kaçtı ve ihtiyar kadının ilk geldiğinde yaşadığı mağaraya gitti. Diego ve babaannesi köpeği aramaya çıktılar. Vaktin nasıl geçtiğini bile anlayamamışlardı. Sonra akıllarına mağaraya bakmak geldi. Mağaraya doğru koştular. İkisi de mağaranın girişinde donup kalmışlardı. Gördükleri şey gerçekten de çok etkileyiciydi. Köpekleri mağarada bir altın külçeyi yalayıp duruyordu. Kadın şaşkınlık içinde "Aman Allah'ım, babam haklıymış" dedi. Diego neyi kastettiğini sorunca kadın anlatmaya başladı. Babam bize eskiden bu mağaranın çok önemli bir yer olduğunu, bu mağarada altından bir hazine olduğunu ve bir gün çok zengin olacağımızı söylerdi. Fakat biz ona hiç inanmadık. Maria artık çok zengin bir kadındı. Bütün zenginliğini zor zamanında yanında olan biricik torunu Diego ile paylaşmaya karar verdi. Oğulları annesinin durumundan habersizdi. Kadın şehirde torunu Diego ile birlikte yaşamak için büyük bir köşk satın almıştı. Onlara hizmet eden bir yardımcıları da vardı. Hayatları çok güzel devam ediyordu. Günlerden bir gün oğulları kendisini annelerinin avukatı olarak tanıtan bir adamın kendilerini aramasıyla şok olmuşlardı. Avukat iki kardeşe annelerinin vasiyetini açıklamak istediğini söylüyordu. İkisi de anneleriyle alay ederek şöyle dediler. Sanki bir malı vardı da bir de vasiye mi yazmış? Tabii yine de meraktan annelerinin evine gittiler. Eve vardıklarında büyük bir dehşete düştüler. Anneleri bu koca köşkte mi yaşıyordu yani? Köşke girdiklerinde annelerini ve Diego'yu içeride buldular. Durumları oldukça iyi görünüyordu. Çok güzel kıyafetler giymişlerdi. Gördüklerine inanamıyorlardı. Anneleri vasiyetini açıkladığındaysa neredeyse kıskançlıktan öleceklerdi. İhtiyar Maria bütün mirasını torunu Diego'ya bıraktığını, vasiyetini yazdırmıştı. Kadın oğullarına öfkeyle baktı. Size bütün ömrümü verdim. Sizse bana bir aile veremediniz. Şimdi ben de size hiçbir şeyimi vermiyorum, dedi.